Var. Maalesef geçtiğimiz günlerde yirmi beş yaşındaki asistan bir hekim Rümeysa Çetin kendi aracıyla giderken park halindeki kamyonetin altına girerek feci şekilde can vermişti. Yeni Asya'nın bu konuyla ilgili bir iddiası var. Daha doğrusu olan bir şey ama farklı yansıtılmış. otuz altı saat nöbet hiçbir yerde yok. Asistan hekim Rümeysa Şen'in, ben Çetin dedim özür dilerim, otuz altı saat nöbet çıkışı kazada vefatına tepkiler sürerken böyle bir nöbetin hiçbir ülkede olmadığı belirtiliyor. Şimdi doğruyla yanlışları birbirine katmamak gerekiyor. Bakalım Bakan Koca konuyla ilgili neler söylemiş? Asistan hekim, vefat eden hekim gerçekten otuz altı saat mesaiden çıkmış mı çıkmamış mı bir izleyelim. Daha sonra yine gazetenin manşetine bakıp konuşalım. Evet sevgili izleyiciler, sosyal medyada hayatını kaybeden, trafik kazasında hayatını kaybeden yirmi beş yaşındaki asistan hekim Rümeysa Şen'in otuz altı saatlik bir nöbetten sonra trafik kazası geçirdiği iddia ediliyordu. Bakan Koca bu yanlıştır dedi. Yani yalandır dedi. Ama Yeni Asya devam ettirmiş bunu. otuz altı saat nöbet hiçbir yerde yok. Bu farklı bir konu. Şuraya özellikle dikkat çekiyoruz. Asistan hekim Rümeysa Şen'in otuz altı saat nöbet çıkışı kazada vefatına tepkiler sürerken böyle bir nöbetin hiçbir ülkede olmadığı belirtiliyor. Doğruyla yanlışı birbirine katmış. otuz altı saatlik mesailer var. Ama Bakan Koca ısrarla vurguladı. Rümeysa Şen otuz altı saatlik bir nöbette değildi fakat bu nöbetler maalesef var dedi. Burada da Bakan Koca yanılmıyorsam saat dokuz buçuk onda mı? sekizde herhalde. sekizden sonra bu açıklamaları yaptı. Gazete herhalde bunu görmemesine imkan yok.
Mümkün değil tabii. C H P'lilere çıkarttıkları gibi Tayyip Erdoğan'ı devirmek için yalanlarla, çarpıtma bilgilerle değişik haberler yaptıkları gibi ki yirmi sekiz Şubat zulmünü yaşamış bir Yeni Asya'dan bahsediyoruz. O vefat eden bana göre yani otuz altı saat olmasa bile Sayın Fahrettin Koca'nın belirttiği gibi sonuçta normal mesaisi sonrasında bir nöbeti sonrasında eğer şu veya bu şekilde bir kazada vefat ettiyse e, yani hükmen de olsa şehit e, statüsünde bir insanla karşı karşıyayız demektir. Yüzlerce imtihana giriyorsunuz siz doktor olabilmek için. Birçoğumuzun başaramadığı bir sınav başarısını gösterip tıp fakültesine giriyorsunuz. Tıp fakültesinde altı sene boyunca belki de sonuçta yirmi beş yaşında olduğuna göre bir yedi yıl öncesinde başörtü yasağı hala kısmen de olsa tıp fakültelerinde vardı. O zulmü yaşayarak okulunuzu bitiriyorsunuz. Evvelden beri başörtülüyse veya sonradan da başını örtmüş olsa.
Kazanın görüntüsü de vardı arkadaşlar.
Yani sonuçta, sonuçta böyle bir acıklı tablo karşısında kalkıp da yalanlar üzerinden
Bulabilirsiniz.
Tayyip Erdoğan'ı devirmek için sahtekarlık yapmanın hiçbir alemi olmadığı kanaatindeyim. Sayın Sağlık Bakanı'nın da şunu net olarak açıklamasını şahsen ben isterdim. otuz altı saat değil ama şu kadar saat demesi gerekirdi. Normal mesaisinin sonrasında nöbet dediğiniz zaman ben şimdi şahsen gazeteci olmama rağmen uzağım konuya. Normal mesai dediğiniz zaman benim aklıma sekiz saat geliyor. Bu sekiz saati de normal mesai dediğiniz zaman sabah sekiz buçuk veya dokuz, beş, on yedi diye algılıyorum. on yediden sonra tekrar ertesi sabaha kadar nöbet mi tutmuştur? Yoksa saat beşte gelmiş mesaisine, akşam mesaisine gelip on ikiye kadar normal mesaisini, on ikiden, akşam on ikiden sonra da sabaha kadar nöbet mi tutmuştur? Bunları aydınlığa kavuşturmamız lazım. Bunlar aydınlığa kavuşturulurken şunu da görmemiz lazım yalnız. otuz altı saat çalışmış olsa bile hepimiz öyle yaşayacağız, öleceğiz sonuçta. Önemli olan bize verilen nefes hakkını karşılığını verdik mi, vermedik mi? Eğer otuz altı saat çalışıp da vefat ettiyse bence hakkını vermiştir Rümeysa Hanım. Şimdi şöyle bakalım. otuz altı saat çalıştı veya yirmi dört saat çalıştı veya yirmi iki saat çalıştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca çocukları rahatsız olabilir endişesiyle Rümeysa Hanım nöbette beklesin diye zorla nöbet mi tutturmuş Rümeysa Hanım'a? Kim için tutturmuş nöbeti? Kim tutturduysa. Ankara Şehir Hastanesi'nin başhekimi. Şunu mu yapmış? Ben erken gitmem lazım. Bir geziye katılmam lazım. Ben aslında durmam lazım, o nöbeti tutmam lazım. Ben tutmayacağım, Rümeysa tutsun deyip Rümeysa'yı mı görevlendirmiş? Eğer böyle bir şey varsa bu şekliyle anlasınlar. Ama böyle bir şey yoksa bu ülkenin çocukları, bu ülkenin insanları sağlıklarını kazansın diye, tedavi olsun diye, ki kadın doğumda çalışan bir bayan doktor. Ya kadınlarımıza daha iyi hizmet verilsin diye bu doktorumuz fedakarca çalıştıysa, kimseye de bir torpil yapılmadıysa, bir başkasının nöbeti bu kişiye yazılmadıysa vesaire vesaire. O takdirde buradan ne çıkartacağız biz? Ne çıkartabiliriz yani? Bu ülkenin imkanları buysa, dünya genelinde de yapılan şeyler üç aşağı beş yukarı benzerse ki bunun teknik sıkıntılarını şöyle tahmin ediyorum ben. Yani şimdi Başka mesleklerdeki gibi sabah saat dokuzda gel göreve, beşte git. beşte e, ikinci mesaiye başlasınlar, on ikide gitsin. on ikide üçüncü mesai gelsin, o gel. Ya bu kişi gömlek dikmiyor ki. Bu kişi hastaya bakıyor, takip etmesi gerekir. Hastayı takip etmesi gerekir. Dolayısıyla hastayı takip etmesi gerektiği için dokuzda gelen beşte giderse, beşte gelene bu notları devredip o bir daha bakacak on ikiye kadar. Sonra on ikide tekrar üçüncü doktor gelecek. Tekrar onu anlat. Bunun şu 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 takipleri, tahlilleri var. Ya, teknik olarak doktorlukta bunun bir sıkıntısı var. Ha, gömlek dikiyorsunuz da gömlek dikiyor kardeşim bunu. Yani mesai devredildiği zaman kaldığı yerden öbür vatandaş devam eder dersiniz. Ama doktorluk öyle bir şey değil. Emniyet öyle şey, bir şey değil. Polis karakolda ifadesini alırken mesaim bitti hadi Allah'a ısmarladık diyebilir mi ya? Savcı mesaim bitti ben gidiyorum diyebilir mi? Hakim duruşma ya saat on yedi oldu ben gidiyorum kusura bakmayın. Ekrem İmamoğlu yapar bunu. Ekrem İmamoğlu ne dedi? Ya çocuğuma tatil sözü verdim ben. Ben gidiyorum tatile dedi. Ama bu meslekleri ifa eden insanlar bunu yarım bırakıp da gidemezler. Şunu da hatırlatayım. Bakın bu sorunlar varken, bu sorunlar varken ne diyor Türk Tabipleri Birliği? Bir günde yüz hastaya bakma zorunluluğu getirdi Sağlık Bakanlığı. Bu dayanılamaz bir zorunluluktur. Neymiş? beş dakikada bir bakılıyormuş. Peki affedersin, Türk Tabipleri Birliği'ne ben sormak istiyorum. Niye yapılmasını istiyorsunuz? yirmi dakikada bir bakacağız diyor. Peki yirmi dakika bir hastaya ayrılması gerekiyor. Buyurun yirmi dakika bakın. Dolayısıyla ne, ne olmuş oldu? Atıyorum altmış hastaya baktınız. kırk hastaya kim bakacak? Bir dakika bile vermeyeceksin. Na, na, nasıl olacak bu? Bir izah edin ya. altmış hastaya baktın, kırk hasta bakılamayacak. Ne istiyorsunuz? Kaos mu istiyorsunuz? Kavga gürültü mü istiyorsunuz? Vay efendim beş dakikada bakıldığı için hastalar sağlıkçılara karşı tepki gösterip kavga ediyorlarmış. E peki altmış hastaya baktın, kırk hastaya bakmadın. O kırk hasta orada kavga çıkartmayacak mı? İşin oluruna bakalım. Okumuş insanlarsınız. Tıp fakültesini bitirmiş insanlarsınız. Bunun çözümü ne? Eski yıllarda denildi ki ya Türkiye Cumhuriyetlerden doktor vesaire onlara imkan tanıyalım. Vay! Dışarıdan ithal mi ediyorsunuz? Kıyameti koparttılar. Ya söyleyin, çözümünüzü söyleyin. Ne olacak? Pratik olun biraz. Birçok teknik imkanlar geldi. Artık gidiyorsunuz hastaneye. Laboratuvardan çıkıyor Tahliliniz. Tahlilinizin çıkmasında öyle eski usul bilmem şu şu kadar, C R P şu kadar bilmem hemoglobin değil. Bir de yanında adam diyor ki bunun değeri kardeşim beştir, senin değerin yedidir, yüksektir diye bir de ok çıkartıyor. Bu imkanlara kavuşmuşsunuz. Eski Türkiye yok artık. AK Parti iktidarı sayesinde elinize aldığınız zaman doktorun tekrar bir başka şeye bakması, bakmaya ihtiyaç duyup ya hemoglobin kaçtı normal değeri, bu yaşta ne kadar acaba falan diye kafasına takılacak bir şey yok. Laboratuvar çıkartmış zaten. Yüksek, bu yüksek, bu alçak diyor. Dolayısıyla bu imkanlar sağlandıktan sonra yok efendim yüz hastaya bakılmıyor. yüz hastaya bakılmayacaksa sen çözümünü söyle. Bu kadar tıp fakültesi. Yeri geldiği zaman şunu da söylüyorlar. Ahlaksızca. Tıp fakülteleri çok Türkiye'de. Aa. Ne yapalım? Azaltalım. Azaltınca ne olacak? Az doktor olacak. Az doktor olunca ne olacak? İşte beş dakika, yirmi dakika kavgası çıkartacak. Ama bir başka zaman işlerine geldiği zaman, geçen hafta not almıştım. İçimde yer etti. İzmir'de tıp fakültesi yetkilileri demişler ki üç bin tane mezunumuzu yurt dışına yolladık. Ya kaçıyor insanlar. Kaçıyorsa insanlar bak yurt dışında, Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da, İngiltere'de senin yetiştirdiğin tıp fakültesinden yetiştirdiğin doktorlara kucak açılıyormuş. Demek ki eğitimin senin öyle düşük seviyede değilmiş demek. Ama her şeyi biz bambaşka bir bağlamda tartışıyoruz. Neyi tartışıyoruz? Tıp fakülteleri çok diye tartışıyoruz. Ama şu an Rümeysa şehit olduğunda tartışmıyoruz. Tıp fakültesi çok mu az mı? Eğer tıp fakültelerini daha çoğaltırsak belki Rümeysa'ya yirmi saat mesai yaptırdıysak belki on sekiz saate indirirdik onu. Vesaire vesaire. Şimdi burada hepimiz samimi olmalıyız ve aktüel bir haberden de hemen sağlıkla ilgili olduğu için söylemek zorundayım. E, Bir Gün gazetesinde var. Ortada derdimize çare olacak ilaç yok diyorlar. Gene geldik ilaç sezonuna. Gene iki yüz elli tane ilaç yokmuş. Neymiş?
Burada ama iddia şu, e, zam normalde Şubat'ta yapılıyor herhalde. Bu yıl biraz daha erken başladılar.
iki bin on sekizde de aynı şeyleri söylüyordu.
Normalde Kasım Aralık'ta olur bu iş diyorlar.
Aynı, aynı. iki bin on sekizin Ekim ayı gazetelerine bakın, aynısının tıpkısı.
Ama şimdi onu bekliyorlar diyorlar, zam mı?
Senaryo aynı. Aynı. Aynısın, kopya. Yani iki bin on sekizin Bir Gün gazetesini alın. Aynı şekilde gene Mart ayında yapılacaktı. Dolar, avro çok yükseldi dediler. Şu an dört yüz ilaç. Şimdi insaflılar gene. iki yüz elli ile kapıyı açmışlar. iki yüz elli tane ilaç yokmuş.
Gittikçe bunu artıracaklar. Yarın öbürsü gün Cumhuriyet Gazetesi de bunu haber. Yeni Asya Gazetesi de yapacak.
Şimdi ilaç yok iddiası mı yalan, yoksa zam gelecek o yüzden mi yok iddiası mı yalan?
Şimdi her ikisi de her ikisi de bir hazırlık. İlaç fabrikatörlerine, yani Bir Gün Gazetesi emekçiden yanayım diyor, dar gelirliden. Evine üç bin lira parayı zar zor götüren insanlardan yanayım diyor ama o üç bin lira evine götüren insanların ilacına bile göz koymuş. Fabrikatörlere para kazandırmak için onların sözcülüğünü yapıyor. Diyor ki iki yüz elli tane ilaç yok şu an diyor. Bir an önce zam yapın bu adamlara ki bu adamlar satsınlar size, yüksek fiyattan satsınlar ilaçları. Bu adamlara para verin diyor. Bütçe